Nihayetinde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim dönemi başlamak üzere. Ben de on birinci sınıf derslerine, konusla, konularına, video anlatımlarına başlıyorum arkadaşlar. on birinci sınıf sistemleri içeriyor. Sistemler ve sonunda da biraz ekoloji konusu var. Sistemler biyolojide en temel, en ana konu diyebiliriz. Bütün biyoloji konularına değiniyor. Şöyle diyebiliriz, yani on birinci sınıfı hakkıyla öğrenen kişinin biyoloji adına sırtı yere gelmez. Bunu çok iyi bilin arkadaşlar. on birinci sınıfı çok iyi öğrenin. Ondan sonra biyolojide bir sıkıntınız kalmaz. A Y T'nin önemli konusu sizde. Aynı zamanda T Y T konularında önemli bir kısmının bilgisi sistemlerde yer alıyor. Sistemler konusu çok çok önemli arkadaşlar. Evet. İlk sistemimizle başlayacağız. Evet, birinci üniteyle başlıyoruz. Ana başlığımız insan fizyolojisi. Yani vücudun içinde işleyen sistemlerden bahsediyoruz. İlk sistemimiz arkadaşlar denetleyici ve düzenleyici sistem. Nedir bunlar? Sinir sistemi ve endokrin sistem. Daha sonra duyu organları var hemen arkasında. Sonra destek ve hareket sistemi, sindirim sistemi, dolaşım sistemi oldukça uzun. Sonra daha kısa solunum sistemi, üriner sistem, üreme sistemi ve çok kısa embriyonik gelişim var arkadaşlar. Şimdi ilk konumuz olan denetleyici ve düzenleyici sistemle başlıyoruz. İki tane sistemimiz var. Sinir sistemi ve endokrin sistem. İlk sistemle başlamış olalım arkadaşlar. Sinir sistemi. Evet, sinir sistemi. Arkadaşlar, dokular organları, organlarda sistemleri oluşturuyordu. Her sistemde bir doku yapısı var. Sinir sisteminde de ilk öğrenmemiz gereken sinir doku. Sinir doku. Evet, bu sinir doku sinir sistemini meydana getiriyor. Sinir dokuda, evet, sinir doku nöron denen sinir hücreleri ve glia veya nöroglia denen yardımcı hücrelerden oluşuyor. Yani sinir hücreleri ve yardımcı hücrelerden oluşuyor. İlk kimi tanıyacağız? Sinir hücrelerini tanıyacağız arkadaşlar. Sinir hücresinin ismi nöron. Evet, nöron ve bunun yapısı sizin için çok önem arz edecek.
Nöronlar iç ve dış çevreden gelen uyarıları almak, değerlendirmek, cevap oluşturmak ve cevabı ilgili dokulara iletmek için özelleşmiş hücrelerdir. Çok çok fazla özelleşmiş. İlk oluştuğundan çok çok fazla özelleşmiş, sentrozomunu kaybetmiş, artık bölünemez hale gelmiş sinir hücreleri. Şekil üzerinden de tanıyacağız. Çok farklılaştığı için sinir hücrelerindeki bazı yapılara farklı isimler de veriliyor. Mesela nisil cisimcikleri. Biz biliyoruz ki insan hücrelerinde endoplazmik retikulum var. Fakat sinir hücresindeki endoplazmik retikuluma, evet, granüllü endoplazmik retikuluma nisil cisimcikleri diyeceğiz. Bunlar böyle gruplar halinde yer alıyor. Kümeleşmiş granüllü E R'lere ne diyeceğiz? Nisil cisimcikleri diyeceğiz. Yine nörofibriller. Arkadaşlar lise bir konusu hatırlayın. Hücrelerin içinde şekil veren bir destek yapısı, iskelet yapısı vardı. İşte bu iskelet ve destek yapısına biz burada nörofibril diyeceğiz. Nörofibril. Evet, nörofibril deyince hücreye şekil veren ama aynı zamanda madde dolaşımında, madde taşınmasında da görev alan bir iç iskelet yapısına ne diyeceğiz? Nörofibril diyeceğiz arkadaşlar. Evet, nörofibril olayını öğrenmiş olduk. Hücre iskeleti demek. Şimdi gelelim bir nöronun şekline arkadaşlar. Nöronun şekline bakıyorsunuz. Çekirdek, hücre gövdesinden çıkan çok sayıda uzantıya dendrit diyoruz. Genelde tek olan ve uzun olan uzantıya akson diyoruz. Aksonun üzeri Schwann hücreleriyle kaplıdır arkadaşlar. Bu Schwann hücreleri bazı yerlerde miyelin kılıf yapar. Öğreneceğiz. İstemli dokulara giden, çizgili kaslara giden sinirlerde, aynı zamanda beyinde, omurilikteki sinirlerde miyelin kılıf vardır. Miyelin kılıfın olmadığı şu kesinti noktalarına ne diyeceğiz? Ranvier boğumu diyeceğiz. Akson ucunda dallanmalar var. Bakın burada üç gösterdik. beş olur, on olur. Çok yeri uyarabilmek için akson ucu dallanmıştır arkadaşlar. Sinir hücresi bilgi iletir, impuls iletir. Bu iletimin yönü arkadaşlar her zaman Dendritten aksona doğrudur. İmpulsun yönü her zaman dendritten aksona doğrudur. Arkadaşlar şekle bir kere daha bakın. Bu şekil size çok şey öğretecek. Şimdi tek tek yapılara da bir daha bakalım. Dendrit neydi? Dendrit gövdeden çıkan, bakın şöyle çok sayıda gövdeden çıkan kısa uzantılara dendrit diyoruz. Bunların görevi ilk uyarıyı alma işlemidir arkadaşlar. Uyarıların alınması ve gövdeye iletilmesini sağlar. Yani bu dendritler uyarıları ilk alır ve gövdeye ve akson boyunca iletilmesini sağlar. Şimdi geliyoruz aksona. Arkadaşlar akson dediğimiz zaman gövdeden uzayan, genelde tek, şimdilik tek olarak bilelim, dendritten çok daha uzun uzantılardır. Gövdeden aldığı uyartıları, bunları öğreneceğiz. Bunlara impuls diyeceğiz. Bilgi ileten, evet, bu elektriksel değişimler gövdeden aldığı uyartıları, impulsları diğer nöronlara iletir, iletilmesini sağlar. Genelde tektir diyoruz. bir milimetreden bir metreye kadar uzanır arkadaşlar. İnsan vücudunun beyninde bulunan bir sinir hücresinin gövdesinin aksonu ayağa kadar uzayabilir. Demek ki bir akson bir metreye kadar uzayabiliyor. Arkadaşlar az önce gösterdik. Akson ucunda dallanmalar var. Bu dallanmalar, evet, bu dalların, dallanmaların ucunda da sinaptik uçlar var. Bakın şu şekil üzerinden gösterelim bir daha. Sinaptik uçlar var. Bu sinaptik uçlar etki alanını artırır arkadaşlar. Evet, ne kadar çok dallanma, uyartıyı o kadar çok yere taşıma söz konusudur. Evet, akson dediğimiz budur arkadaşlar. Şimdi geliyoruz şu şivan hücrelerine bir bakalım. Şivan. Değil mi? Şivan isim olarak da kullanılıyor doğuda. Şivan. Aksonun etrafını saran, evet, hücreler. Ne yapar? Aksonu besler, korur ve onarır. Şivan hücreleri. Demek ki aksonun etrafını saran hücrelere şivan hücresi diyoruz. Arkadaşlar bu şivan hücreleri merkezi sinir sisteminde, yani beyin ve omurilikte, aynı zamanda çizgili kaslara giden Aksonlarda miyelin kılıf denen lipo, lipoproteinden yapılı bir kılıf oluşturur. Evet, miyelin kılıf, lipoprotein yapıda. Bu adeta izolasyon sağlar ve impulsun, uyartının çok hızlı ilerlemesini sağlar. Evet, izolasyon sağlar, impulsun iletim hızını artırır. Demek ki impulsun iletim hızını artıran bir soru geldiği zaman bir tanesi neymiş? Miyelin kılıf. Nerede bulunur? Merkezi sinir sisteminde, beyin ve omurilik. Aynı zamanda çizgili kaslara giden aksonlarda bulunur arkadaşlar. İkinci olayımız nedir? İkinci olayımız, şöyle bir iki diyelim. İkinci olayımız hızı artıran sinir sisteminde akson çapının artması iletimi hızlandırır. Bu elektro kablolarındaki gibi düşünebilirsiniz. Akson çapı, yani kablonun çapı arttığı zaman direnç azalıyor gibi düşünebilirsiniz. İletim hızlanıyor. İki tane maddemizi öğrendik iletimi hızlandıran. Şimdi geliyoruz. Şu Ranvier boğum demiştik. Şekilde hatırlayın kesinti noktaları. Ranvier boğum. Miyelin kılıfın kesintiye uğradığı noktalara Ranvier boğum diyoruz arkadaşlar. Evet, Ranvier boğum da bu. Bir notumuz var. Arkadaşlar, nöronların sentrozomu yoktur. Kural olarak sinir hücreleri ne deriz? Bölünemez deriz. Bakın burada kural olarak ifadesini niye kullanıyoruz? Biz bunu hala böyle biliyoruz. Fakat son zamanlarda, son yıllarda yapılan çalışmalar insan beyninin hipokampus denen bölgesinde sinir hücrelerinin bölünebildiği tespit edildi. Farelerde yapılan deneylerde bölünebilen sinir hücreleri de bulundu. Ama size sorulursa kural olarak ne diyeceğiz? Sentrozom yoktur ve sinir hücreleri bölünemez arkadaşlar. Evet. Şimdi bu nöronu tanıma adına devam ediyoruz. Nöronlar görevlerine göre üçe ayrılır arkadaşlar. Görevlerine göre üçe ayrılır. Duyu nöronları, ara nöron ve motor nöronlar. Duyu nöronlar, getirici nöron. Dikkat edin, göreve bakın şimdi. Getirici nöron, duyu nöronu. İçten ve dıştan reseptörlerden aldığı uyarıyı merkezi sinir sistemine iletir. Reseptör dediğimiz insanın vücudunun her yerinde bulunan uyarıları alan özelleşmiş hücreler.
Bu reseptörlerden uyarıları alıp merkezi sinir sistemine, beyne ve omuriliğe getiren sinirlere getirici nöronlar veya duyu nöronu diyoruz arkadaşlar. Evet, duyu nöronu. Şimdi aslında ikincisi ne olacak? Bağlantı nöronu. Duyu nöronlarından gelen duyuları alan ve bunları değerlendiren ve bir cevap oluşturan nöronlara ara nöron diyoruz. E, ara nöronlar nerede bulunur? Cevap oluşturduklarına göre merkezi sinir sisteminde bulunan nöronlardır ara nöronlar. Merkezi sinir sistemi deyince beyin ve omurilik aklımıza gelecek. Evet, bu merkezi sinir sistemine ait nöronlarımız, hücrelerimiz ara nörondur. Ne yapar bunlar? Duyu nöronlarının getirdiği impulslara bir cevap oluştururlar. Elimize bir iğne battığı zaman, elimize bir iğne battığı zaman ne yaparız? Elimizi çekeriz. Evet, elimizi çekeriz. Çünkü merkezi sinir sistemimiz çek diye bir cevap oluşturmuştur arkadaşlar. Evet, şimdi bu cevap oluştu. Elini çek cevabı oluştu. Bunu elimize, kolumuza kim götürecek? İşte buna da motor nöronlar, götürücü nöronlar diyoruz. Merkezi sinir sisteminde, yani omurilik veya beyinde oluşan cevabı, evet, aldığı cevabı ilgili organa götüren sinirlere motor sinir diyoruz. Adeta motorize birlik götüren. Bunlara götürücü sinir diyoruz. Götürdükleri tepki organına efektör organ, tepki organı diyoruz. Tekrar ediyorum bak, elimize bir iğne battı. Reseptör bunu algıladı. Duyu nöronuna verdi. Duyu nöronu bunu omuriliğe götürdü. Omurilik bir cevap oluşturdu. Elini çek dedi. Sen de evet, bu oluşan bu cevabı motor nöronlar eline götürdü. El nedir burada? Tepki organı, efektör organdır. Sen de elini çekmiş oldun arkadaşlar. Dolayısıyla üç çeşit nöron, üç çeşit görevden bahsetmiş olduk. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu motor nöronların gövdeleri sinir, merkezi sinir sisteminde bulunur. Yani beyinde veya omurilikte gövdesi bulunur. Aksonları çevresel sinir sistemine uzanır. Yani kol ve bacaklara, vücuda uzanır arkadaşlar. Motor nöronların gövdesi merkezde, uzantıları, aksonları vücudun her tarafına Uzanır. Şimdi az önce ismi geçti. Reseptör nedir arkadaşlar? Reseptör. Bakın resepsiyon, reseptör, karşılayan. Hani otele gittiğiniz zaman sizi iç, ilk karşılayan anlamında reseptör. Bu ifadeyi kafanıza mıh gibi çakın. Bu önemli arkadaşlar. Reseptör. Canlının çevresinden uyarıcı etkileri alan özelleşmiş hücrelerdir. Özelleşmiş hücreler. Neyi almak için? Uyarıları almak için özelleşmiş hücrelerdir. Az önce ismi geçtim. Efektör organ. Tepki organı dedik değil mi? Tepki organı. Efektör organ. Evet, bakıyoruz şimdi. Merkezi sinir sisteminde oluşan değerlendirmelere tepki verdiğimiz organlara efektör organ diyoruz. Hani birisi bize bir tokat attı. Hemen beynimiz değerlendirdi. Baktınız ki ufak tefek birisi. Siz de ona bir tokat patlattınız. İşte kullandığınız eliniz efektör organdır arkadaşlar. Evet, reseptör ve efektör organ kavramlarını iyi öğreniyoruz. Şimdi demiştik ki iki çeşit hücre var sinir sisteminde, sinir dokuda. Nöronlar ve glia, nöroglialar. Şimdi geldik nöroglialara arkadaşlar. Bunlar destek hücreleri. Nöronlara yapısal ve işlevsel desteklik sağlayan yardımcı hücrelerdir. Nöronlar çok önemli görev yapıyor. Elbette ki yardımcılara ihtiyacı var gibi düşünebilirsiniz. beş tane hücre öğreneceğiz. Çok ucuz, çok uzun değil. Kısa bir şekilde görevlerine bakacağız. Bakın, mikroglia, astrositler, Şivan hücreleri tanımıştık. Oligodendrositler ve ependim hücreleri. İlk mikroglia. Bakın bu mikroglia deyince aklınıza akyuvar gelsin. Mikroglia akyuvar, mikroglia akyuvar. Bunlar fagositoz yaparak savunma, mikropları öldürürler. Mikroglia mikropları öldürür. Mikroglia mikropları öldürür. Astrosit yıldız gibi kolları uzanır. Uzanır da uzanır. E uzanıyorsa bunlar madde alışverişi sağlarlar. Neresi arasında? Kan ile beyin arasında alışveriş sağlarlar. Fakat zararlı maddeleri beyne asla geçirmezler. Evet, zararlı maddeleri asla beyne geçirmezler. Burada bir bariyer vardır. Hem geçiriyor hem de herkesi geçirmiyor arkadaşlar. Evet, geliyoruz Şivan hücrelerine. Şivan hücreleri aksonu anlatırken ifade etmiştik. Miyelin kılıf yapıyor idi. Bunlar çevresel sinirlerde Nöronlarında miyelin kılıf yapar. Aksonların etrafında miyelin kılıf yapar. Ama neredeki hücrelerde? Çevresel sinir sisteminde miyelin kılıf yapar. Çevresel. Oligodendrositler ise merkezi sinir sisteminde miyelin kılıf yapar. Ne dedik? Çizgili kaslara giden sinirlerde miyelin kılıf var. Bunu kim yaptı? Şiva. Beyin ve omurilikte merkezde miyelin kılıf var. Bunu kim yaptı? Oligodendrositler yaptı. Geldik bu ependim hücrelerine. Efendim hücreleri, ependim hücreleri. Evet. Bunlar da aslında hepsinin önemi var. Ependim hücreleri ne yapar? Merkezi sinir sisteminin boşluklarını doldurur. Ve aynı zamanda beyin omurilik sıvısı üretir. B O S. Beyin omurilik sıvısı üretir. Beyin omurilik sıvısının elbette ki beynimizde çok özel görevi var. Daha sonra tekrar değineceğiz. Evet, beyin omurilik sıvısı şimdiden bir hatırlatayım. Bu beynimizi mekanik etkilerden korur. Beslenmesinde, mineral alışverişinde, besin alışverişinde aracılık yapar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Uyarı nedir? Uyarı. He, uyarı nedir? Birisi bize dışarıdan değdiği zaman uyarılırız değil mi? Demek ki uyarı insanın iç ve dış ortamdan gelen değişkenlere biz uyarı diyoruz. Bizi değiştiren değişkenlere uyarı diyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Uyarı bu. E, u, impuls nedir? İmpuls uyartı. Sinir hücresi uyarıldığında eşik değerin üzerinde, belli bir değerin üzerinde uyarıldığında sinir hücresinde meydana gelen ve ilerleyen değişimlere impuls diyeceğiz. Sinir hücresinde ilerleyen elektrokimyasal değişime impuls diyeceğiz. Veya sinir hücresinde ilerleyen bilgiye impuls diyeceğiz. Bu impulslar sinir hücresinde ilerleyen bilgiler elektrokimyasal bir şekilde ilerler. Hem elektriksel hem kimyasal ilerler. Bunu da şu şekilde açıklıyoruz arkadaşlar. Elektriksel ilerle diyoruz çünkü sodyum ve potasyum pompası görev alıyor. İmpuls iletimi aynı zamanda elektriksel bir iletimdir. Ama aynı zamanda kimyasaldır diyoruz. Çünkü burada aktif taşıma söz konusu. Oksijenli solunum söz konusu. Yine glikozun kullanılması, solunum olayları söz konusu. Böyle olduğu zaman aynı zamanda kimyasaldır. İmpulsun iletimi elektrokimyasaldır arkadaşlar.
Evet. Geliyoruz şimdi eşik değer. Az önce ifade ettik. Eşik değer. Eskiden köy evlerinde kapının önünde şöyle hafif bir yükselti olurdu. Ona biz eşik derdik. Onu aşmadan eve giremezdin. Bu da ona benziyor arkadaşlar. Eşik değer nedir? Bir sinir hücresinde impuls oluşumunu sağlayan en küçük uyarı şiddetine eşik değer diyoruz. İmpuls oluşumunu sağlayan en küçük uyarı şiddetine arkadaşlar eşik değer diyoruz. Şimdi her sinir hücresinin eşik değeri elbette ki aynı değil. Eşik değerleri birbirinden farklıdır. Yani bir sinir hücresine bir, bir sinir başka bir sinir hücresine iki şiddetinde uyarı vermek gerekir. Eşik değerleri farklı olabilir. Fakat bu eşik değer olayında eşik değeri de ilgilendiren şöyle bir kuralımız var. Ya hep ya hiç. Şimdi bir sinir hücresinde arkadaşlar, bir sinir hücresinde eşik değerin altındaki uyarılar impuls oluşturmaz. Eyvallah. Eşik değer ve üzerindeki uyarılar ise aynı şiddette impuls oluşturur. Ve aynı hızda impuls oluşturur. Demek ki bir sinir hücresinde impuls ya oluşur aynı hızla aynı şiddette ya da hiç oluşmaz. Buna ya hep ya hiç diyoruz. Ya hep oluşur, yüz kilometre hızla gider ya da hiç oluşmaz arkadaşlar. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir olayımız var. Not olarak yazmışız. Ya hep ya hiç kuralı tek sinir hücreleri için geçerlidir. Evet, bir soruda sinir hücresinden değil de sinir demetinden bahsediyor ise ya hep ya hiç kuralı geçerli olmaz arkadaşlar. Geçerli olmaz. Dolayısıyla burada anlattığımız bilgilerle bir bilgiyi pekiştireceğiz. Kesinlikle size sorulacak. Bir sinir hücresinde o zaman impuls iletim hızı her zaman aynıdır. Öyle ya, ya hep yüzle gider ya da hiç gitmez. Yani bu yüzü yüz kilometre hızı hiçbir zaman değiştiremeyiz. Dolayısıyla diyoruz ki bir sinir hücresinde iletim hızı hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Evet, o zaman kolumuza minik bir iğne battı, daha büyüğü battı. Yani uyarı şiddeti değişince bir sinir hücresinde hız değişmiyor ama ne değişebilir? Uyarı şiddeti arttıkça, uyarı şiddeti arttıkça uyarılan hücre sayısı artar.
Ve oluşan impuls sayısı, ki buna impuls frekansı diyoruz. İmpuls frekansı artar arkadaşlar. Bunlar arttığı için tepki şiddeti de artar. Yani elinizi hafif bir iğne batırırsa umursamazsınız. Biraz daha şiddetli batırırsa vatandaş, arkadaşınız, daha çok impuls oluşur. İmpuls frekansı artar ve tepki şiddeti artar. Ona şiddetli bir şekilde vurursunuz. Uyarı şiddeti arttıkça, bunu çok önemsiyoruz. Evet, oluşan hücre sayı, uyarılan hücre sayısı, oluşan impuls sayısı, impuls frekansı artar. Buna bağlı olarak tepki şiddeti artar. Asla unutmayacaksınız. Arkadaşlar impuls iletimin yönü az önce ifade etmiştik. Her zaman dendritten aksona doğrudur. Unutmayacaksınız. Bunu bir şekille, bu impulsla ilgili bir şeklimiz var arkadaşlar. Bakın eşik değerin e, şuna eşik değer diyelim. Şurası eşik değer. Eşik değerin altındaki uyarılar bakın ne oluşturmamış? Bir etki üretmemiş. Bir e, uyarı, uyartıya sebep olmamış. Eşik değerin üstünde bakın. Biraz üstünde, çok üstünde olduğu halde bakıyoruz verilen tepkiler ne olmuş? Aynı olmuş. Yani ya hiç ya ya hiç ya hep kuralını gösteren grafiğimiz arkadaşlar. Evet, şu bizim eşik değerimiz. Altındakiler hiç, üstündekiler aynı şiddette. Oluşan bu bu çizimlere de aksiyon potansiyeli, aksiyon potansiyeli de diyebiliriz. Bazı kitaplar bunu yazıyor arkadaşlar. Evet, bir sinir hücresini tanıdık. Bir sinir hücresini tanıdık arkadaşlar. Sinir hücresi ile ilgili bilgileri aktarmış olduk. Bu bilgi, bu ders bu kadar yeter. Sinapsla e, itibaren ikinci derse bırakıyorum. Arkadaşlar şayet faydalandıysanız, beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.